Kıza ağırlığını verme oğlum, bana ver.
Ya oğlum sen bir gitsene git. Eylül'ü yalnız bırakma.
Eylül'ü eve bıraktık hep beraber. Sonra sen de açılırsın diye motorla benim arkamda geldin buraya kadar. Mira arabasıyla bizi takip etti.
Aa, Eylül evde yani.
Evet hayatım, merak etme.
Seni seviyorum.
Ay, ben de seni seviyorum.
Seni de seviyorum lan.
<laughs> Öpeceğim abi, başlama hadi hadi gir içeri.
Yavaş.
Gel tutun bana. Tutun bana, tutun.
Getir hemen yatıralım. Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaşça bırak kendini, yavaşça.
Aç karnına öyle götürürsen şartları öyle gülle gibi olursun işte.
Duş almak ister misin?
Elleme beni. Ya.
Ben sizi yalnız bırakayım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Su içmek ister misin? Canın sıkkındı bugün. O kadar şeyi de içince çarptı işte. Başın dönüyor mu? Tamam hadi hiç kıpırdama o zaman. Uyu sen, olur mu? Ne, kalayım mı?
Kal.
Dur, dur ben hallederim.
Azıcık doğru bakalım, onu da çıkartalım, rahat et. Ver bu elini bana. Yavaş. Tamam, biraz şimdi yukarı gel. Gel gel gel.
Oğlum, biliyorum bu mektubu okurken bana çok kızacaksın, öfkeleneceksin. Ama ne yapayım? Ben böyleyim işte. Yapamayacağım. Senin de gözümün önünde geleceğini ellerinle yok etmene seyirci kalmayacağım. Bize bakmak için hayallerinden vazgeçmeni istemiyorum. Bütün gücünle çalışırken bir gün nefesinin yetmediğini görmek istemiyorum. Üstelik kendime de senin kadar güvenmiyorum. Bir gün of derim, üç kuruşa yemek yapmaktan sıkılırım diye korkuyorum. Seni yarı yolda bırakmaktan çekiniyorum. O yüzden en başında pes ediyorum. Tozlu dereye ben mecbur kalmak istemezken seni niye mecbur edeyim? Burada kalırsan sen de Kenan gibi olursun, Giray gibi olursun. Tozlu derenin tozlarından biri olursun. Gidiyorum ki sen de git, hak ettiğin hayatı yaşa. Allah sana Serezler gibi bir şans verdi. Ben de onların yanına döndüğünü bilirsem rahat ederim. Huzur bulurum. Senin kaderini değiştirmek için şansın var. Ben bunun önündeki engel olmayacağım. Gidiyorum. Sen de git oğlum. Benim gözüm arkada kalmadı. Senin de kalmasın. Durma bu evde. Git oğlum. Seni seviyorum.
Yaman? Mira? Ben meraktan çıldırayım. Bir uyanayım kızım eve gelmemiş. Telefonu kapalı. Kimseye bir haber bırakmamış. Erkek arkadaşı olacak çocuk bir zahmet edip beni bir bilgilendirmemiş. Sonra buraya geleyim bu tabloyla karşılaşayım. Bravo. Tebrik ederim kızım.
Anne bir dinler misin ne olur ya?
Sana çok yakışan şeyler yapıyorsun Mira. Aferin.
Ya anne tamam, eve gidince konuşalım. Şimdi konuşmayalım.
Ya özür dilerim, durum düşündüğünüz gibi değil.
Sen zaten benim ne düşündüğümü umursasaydın şu an kızımın yanında olmazdın.
Anne yeter. Özür dilerim.
Bir annenin yanına git. Alttan al, haklı kadın.
İyi de biz yanlış bir şey yapmıyoruz ki.
Hadi git, daha fazla sinirlendirme. Hadi canım.
Aa şey... Dün gece mektup düşmüştü de... Ben de kaldırırken merakıma yenik düştüm, okudum. Kızmadın değil mi? Senin annen de haklı Yaman. Yani onun en büyük hayali senin mutlu ve başarılı olman. Sen de bu hayalini onun elinden alma. Tamam mı?
Mira!
Seni seviyorum.
Ben de alttan al, sakin ol.
Tamam.